Şeyma iyi kalpli bir kızdı. Teravih namazlarını camide kılmak için çok gayret sarf ederdi. Bir gece teravih namazını kılarken yanında otuz yaşlarında bir kadın namaza durmuştu. Kadının secde anında huşuyla şöyle dua ettiğini duydu. Allah'ım, razı olduğun şeye beni de razı et. Kadının yanında kıldığı bir hafta boyunca bu duaya şahit olmuştu. Dayanamadı. Bir teravih sonrası kadını yakalayıp sordu. Sizin huşuyla yaptığınız duaya şahit oluyorum. İnşallah kalbinizden geçenler kabul olur. Ben her yıl bu camide kılıyorum ama sizi ilk defa gördüm. Önceden var mıydınız? Bu duayı yine yapıyor muydunuz? Kadın tebessümle şöyle cevap verdi. Ben boşanmış bir kadınım. Maalesef kocam benim rızam olmadan çocuğumu benden kopardı. Oğlumu çok seviyorum ve onu çok özlüyorum. İşin açıkçası oğluma duyduğum bu aşırı sevgiden de korkuyorum. Zira bir ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş. İnsanlardan bazıları Allah'tan başkasını Allah'a denk tanrılar edinir de onları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin Allah'a olan sevgileri ise onlarınkinden çok daha fazladır. Oğluma olan sevgim ve özlemim beni Allah'a olan sevgimden alıkoymasın. Hep bu duayla Allah'a dua ederim ki kalbim dinlensin, onun sevgisi kalbimde artsın. Aynı kadın bir yıl sonra yine Ramazan ayında camiye giderken on yaşında bir çocukla lüks bir arabadan indi. Arabayı kullanan kişi onları sevgi sözcükleriyle uğurladı. Şeyma kadını görünce ona yaklaştı, sarıldılar. Şeyma, yoksa o eski kocam mıydı, barıştınız mı diye sordu. Kadın, hayır, o beni çok seven, üzerime titreyen yeni eşim diye cevap verdi. Ama yanımdaki özlemi duyduğum çocuğum. Eski kocam yeni biriyle evlenince haliyle çocuğu istememiş, benim de canıma minnet. Yeni eşim bize oğlumla birlikte kucak açtı. Allah sabrımın karşılığını ziyadesiyle verdi ve verdiği şeye de beni razı etti. Şeyma duyduklarına çok sevindi. O anda Allah'ım razı olduğun şeye beni de razı et diye dua etti.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.